Çocukların durumu çok fena. Çok fena, çok mahzunlar. Zaten yetimdiler, bir de öksüz kaldılar.
Hepimiz çok fenayız. İçimiz yanıyor.
Aziz Bey'im yıkıldı, darmadağın oldu. Ağzını bıçak açmıyor.
Ben Aziz Bey'in yanında olmaya çalışıyorum. Derdine ortak olmaya çalışıyorum ama yüz vermiyor bana.
Ha, Delege Pierre yüzünden değil mi? O gün yemekte Monsieur Pierre, Matmazel benim evime geliyor. Öyle deyince Aziz Bey'im ne oldu öyle? Bembeyaz kesildi, darmadağın oldu suratı.
Affetmeyecek beni.
Affeder, affeder. O seni çok seviyor. He, yoksa öyle bir kalemde silip atmak kolay mı kız?
İtimadı kalmadı bana, haklı.
Öyle değil. İtimadı kazanırsın. Bak Cemo'yla bana hiç birbirimize zerre kadar güvenimiz yok. İkimiz de birbirimize kazık atmaya bayılıyoruz. Ama sonuç ne? Birbirimizi çok seviyoruz gene de.
Efnan sen hata yapmışsın. Herkes hata yapar. Herkes yanılır. Mühim olan hatayı tekrar etmemek.
Yani eder miyim hiç hatayı tekrar? Tövbekar oldum ben, o adamla bir daha ömrüm billah konuşmam.
O vakit sabırlı ol. Şu kalbinin içindekiler var ya, onlar her şeyi düzeltmeye kadir.
He, doğru diyor bak.
Efnan, ne yapıyorsun burada?
Seni bekliyorum.
Soğukta mı?
Aziz Bey sen beni hiç affetmeyecek mi? Allah aşkına yapma böyle bir şey de. Madem demiyorsun o zaman beni dinle.
Hani nişanda babam beni rezil etti ya. Çok dokundu bana. Ettiği laflardan sonra ben ne yapsam, nereye sığınsam bilemedim. Sonra sen de beni bırakıp gidince ben dedim ki babam haklı herhalde. Aziz Bey beni beğenmiyor, kendinden aşağıya görüyor. Babam haklı dedim. O sırada da delege çıktı karşıma.
Karşına mı çıktı?
Nişan gecesi ben burada yürürken meğer o da bu yoldan geçiyormuş. Karşılaştık öyle.
Buradan mı?
Halimi görünce de bundan sonra incinmene gerek yok dedi. Ben sana yardım edeceğim dedi.
Sen de kabul ettin öyle mi?
Ya ne yapsaydım? Sen beni bırakıp gitmiştin, üstüne de rezil olmuştum. Ve çok üzgündüm, düzgün düşünemedim. Bana hanımlık öğretsin, ben de onlar gibi olayım istedim. Benden utanma istedim. Ama sonra hemen pişman oldum zaten. Evine gitmedim, evin önünden bile geçmedim ben. Sonra bir gece vakti benim karşıma çıktı, niye gelmiyorsun dedi.
Geberteceğim ben bu herifi. Ölümü benim elimden olacak.
Aziz sakin ol.
Olamam. O adam benim babamı öldürdü Efnan. O adamın oğlu senin namusuna göz dikti. Ben bu yüzden katil oldum. Bu yüzden bu şehirden gittim ben. Bu yüzden her şeyimi kaybettim. Sen nasıl hala o adamın evine gidersin? Nasıl o adamdan medet umarsın?
Allah aşkına bir beni dinle. Bana sonradan dank etti. Ben gitmeyecektim ama sonra işte onu bir daha gitmeyeceğimi söylemek için onun evine gittim.
Onun için bile gitmeyecektin.
Asker gönderdi peşime, ne yapsaydım zorunda kaldım. Ama gitmeseydim de telgrafı bulamayacaktım.
Telgraf mı?
Telgrafı ben orada buldum ama bana kızmandan korktum, söyleyemedim sana.
Yalan söyledin bana.
Mecbur kaldım.
Ben sokakta adamın biri elime tutuşturdu dediğinde bile sana inandım. O kadar sana güveniyorum. Ardını bile aramadım.
Aziz Bey affet beni, ben çok pişmanım. Keşke ayaklarım kırılaydı, dilim kopaydı da gitmeyeydim. Ama yaptım işte bir kere bir hata.
Çok büyük bir hata ettin.
Sen kaç kere beni ezdin geçtin. Kaç kere yere çaldın, kaç kere ayağının ucuyla çiğnedin beni. Ben kaç kere affettim seni. En kırıldığım anda bile gitmedim, gidemedim. Evet bir kere hata yaptım ama cahilliğimden, kimsesizliğimden yaptım ben bu hatayı. Ama unutma, o telgrafı ben sana bir gün bunları öğrenip bana bunları söyleme ihtimaline rağmen getirdim. Babanı hain bilme diye, için soğusun diye.
Efnan.
Aziz Bey.
Haklıydın. Defalarca hata yaptım. Sen her defasında beni affettin. Ama ben hiçbir zaman kendime ihanet etmedim.
Ne demek?
Sen gavura köle olmamak için amcamın yanından ayrıldın. Atölyeyi kurarken yemin ettin onların düzenini bozacağım diye. Hür olmak istedin. Ben seninle tüm şehrin sokaklarına Atatürk resimleri astım. Ama sen gittin, paşanın düşmanından yardım istedin.
Doğru diyor. Ama o kadar iyi davrandı ki bana. Düşmanımız olduğunu unutturdu. Herkesten iyi, herkesten nazik davrandı.
O adam bizim düşmanımız. Ve asla öyle göründüğü gibi iyi, nazik, kibar bir adam değil. O adam sırf Türklerle işbirliği yaptı diye kendi karısını astırdı Efnan. Sana mı acımayacak? Ben bugün Mustafa öldüğünde anladım. Bir kişi daha kaybetmeye tahammülüm yok. Hele de seni. Sana bir şey olursa ben yaşayamam.
Aziz.
Bana artık bey deme.
Dedim. Beni bıraktın sandım. Bir daha affetmeyeceğim sandım.
Ben seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Burada uyu.
Öyle mi uyuyacağız?
Öyle.